İstiklal Marşı.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sevgili çocuklar, sizler ülkemizin en kıymetli varlıkları, umudu ve neşe kaynağısınız. Bizim için her şeyden çok daha önemlisiniz. Değerli öğretmenlerimiz, sizler sevgili öğrencilerimize rehberlik ederek ve onların geleceğini inşa ederek çok büyük bir vazifeyi yerine getiriyorsunuz. Değerli velilerimiz, çocuklarımızın eğitimi hiç şüphesiz sadece okulu değil, aynı zamanda ailenin de sorumluluğudur. Sizlerin desteği çocuklarımızın başarısında büyük bir etkendir. Fedakarlığınız için her birinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Yeni bir dönem başlar. Dolu dolu bir serüvenle. Aşıklarla örülen.
Hadi görüşürüz.